İçişleri Bakanı Süleyman Soylu geçen yaptığı açıklamada Erdoğan'ın ülkesinde kimse korkmuyor ve kendini özgürce ifade edebiliyor açıklamasında bulundu. Ne düşünüyorsunuz?
Vallahi açıklayanları görüyoruz, ya Silivri'deler ya da başka bir hapishanedeler. Onların yandaşları güzel, güzelce istediklerini söylüyorlar. Zaten onları da A Haber'de, C N N Türk'te, e, Habertürk'te görüyoruz. Bir baskıyla soru soruyorlar. Onlara hayat zaten güzel ama onların yandaşları olmayanlara yani yer e, hapishane. Başka bir şey yok.
Ki Erdoğan'ın ülkesi ifadesi ne demektir sizce? Ne anlıyorsunuz bu açıklamadan?
Erdoğan'ın ülkesi diye bir şey yok.
Erdoğan'ın ülkesi.
Erdoğan'ın ülkesi diye bir şey yok. Burada Kürdüyle, Türküyle, Lazıyla, Çerkeziyle büyük bir millet yaşıyor. Erdoğan'ın ülkesi demek yanlış olur. Diyeceksek de Atatürk'ün kurmuş olduğu bir ülke deriz. Erdoğan diye bir şey yok. O genel geçer bir siyasetçidir.
Peki, peki bir liderin ülkesi olabilir mi sizce?
Atatürk'ün var.
Yani peki Atatürk için de Atatürk'ün ülkesi diyebilir misiniz?
Atatürk'ün ülkesi. Yani sadece onun demekle olmaz ama yani Osmanlı'nın yıkılışından sonra e, Atatürk'ün kurmuş olduğu ülke diyebiliriz bence.
Ama bir toplum orayı ülke yapar.
Anladım. Çünkü
Yani orada içindeki yaşayan insan, toplumlar orayı ülke yapar. Siyasiler evet onların belli basamakları vardır. Şöyle söyleyeyim size. Bana göre mesela Atatürk çığır açmış bir insan. Zekasıyla, yaptığı yeniliklerle bu adam anılabilir. Ama hiçbir toplum bir siyasinin e, şey değildir, e, emsali değildir.
Şimdi başkanlık sistemi geldi ya.
Evet.
E, her ülkede mesela başkanın adı geçtiği için herhalde, tabii benim düşüncem, herhalde o şekilde yani Erdoğan ülkesi diye geçiyor. Başka Erdoğan ülkesi olmaz. Burası demokratik bir ülkedir. Onun için o şekilde olur da bir de o anlamda kullanılır.
O anlamda mı kullanmıştır?
Başka türlü bura benim de ülkem, Erdoğan'ın da ülkesi. Bugün Erdoğan idare ediyor. Yarın da ben başa geçer, ben idare ederim.
Anladım.
Yani bunun tabii ki şey yok.
Teşekkür ederim amcacığım.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu yaptığı açıklamada Erdoğan'ın ülkesinde yaşamaktan kimse korkmuyor, herkes kendini özgürce ifade edebiliyor dedi. Ne düşünürsünüz?
Yalan söylüyor.
Neden?
Yalan söylüyor abi.
Neden yalan söylüyor?
Vatandaşa sorun.
Soruyoruz şu anda.
En ufak bir şey e, korku dağı veriyorlar.
Mesela
En ufak bir şeyi paylaşımı ceza olarak mahkemede ceza, hüküm veriyorlar. Eleştirdiğin anda hüküm giyiyorsun. Biri de benim.
ne oldu size? Buyurun söyleyin.
Biri de benim.
Ne oldu?
Tamam, bu kadar.
Davanız mı var?
İşte, işte bak işte konuşamıyorum.
Anlamadım. Alsana.
Bu kadar.
Konuşamıyorum dedi abi. Erdoğan'ın ülkesi ifadesi nedir sizin için?
Vallahi Erdoğan ülkesi, Erdoğan yapmadığı şey kalmadı. Türkiye Erdoğan on numara adamdır bana göre. Bilmiyorum artık.
Erdoğan'ın ülkesi nedir peki? Ne demektir? Bir liderin ülkesi olabilir mi? Liderin sahip olduğu bir ülke.
Vallahi onu pek anlamam şimdi kardeşim. Yalan söylemiyorum.
Anladım. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu yaptığı açıklamada Erdoğan'ın ülkesinde kimse korkmuyor ve herkes özgürce kendini ifade edebiliyor dedi. Ne düşünürsünüz?
Erdoğan'ın ülkesi derken ilk önce bunu bir açıklığa getirmek lazım.
Evet, biz de onu da soruyoruz. Erdoğan'ın ülkesi ne demektir sizce?
Erdoğan'ın ülkesi değil, burası Türkiye Cumhuriyeti. O bizim sadece Cumhurbaşkanımız. Görevi bittiği zaman gidecek olan bir şahıstır. Yani bu konuda çok fazla bir şey.
Biraz yanlı yapıyorsun sanki bu işi Erdoğan'ın ülkesi diyerek.
Süleyman Soylu'nun açıklaması aynen böyle.
Süleyman Soylu'nun söylediğini söylüyor.
Ben ben kendim söylemiyorum.
Erdoğan'ın ülkesinde, Erdoğan'ın yönettiği ülkede falan demiş olmasın?
Yok, Erdoğan'ın ülkesinde dedi tamamen.
Yok yani bu
Siz öyle anlıyor olabilirsiniz.
Yanlış.
Ben bir şey
Yani
hayır hayır hayır.
demiyorum.
hayır.
yanlış bir kelime canım. Süleyman Soylu, işte Tayyip Erdoğan falan bunlar değerli insanlardır. He, ama direkt birebir böyle bir cümle kurması da yanlış. Yani adam bir kere yanlış cümle kurdu diye her şeyi silemeyeceğin gibi.
Yok, evet.
Yani böyle düşünmek lazım. Her şeyin bir ortası var.
Yanlış kurmuş olabilir diyorsunuz.
Yanlış cümle kurmuş.
Anladım.
Sonuçta bir insan yani sonuçta bu.
Anladım.
Özgürlükten kasıt şuysa, yani ben her istediğimi yaparım. Ben her istediğime her istediğime dokunabilirim.
Tabii açıklayabilirsin abi.
Her istediğime istediğim kötülüğü yapabilirim. Buysa özgürlük, özgürlük bu değil.
Öyle bir özgürlük yok.
Hı hı, evet.
Yani özgürlük diye aslında böyle bir şey yok. Yani özgürlük diye bir şey, bir şey yaparken yaptığın seçimin adıdır özgürlük. Ben bunu yap istiyorum ya da istemiyorum. Zaten buraya bir geldiğin zaman bile şurada bile bir özgürlük yok. Ben şimdi kafamı yani affedersiniz soyunsam, birine ait uyut hareket yapsam, şimdi bunun adını da özgürlük koysam, saçma sapan giyinip burada ahlaki değerlere yanlış olan şeyler yapsam bunun adı özgürlük olur mu?
Hı hı.
Olmaz. Yani sonuçta özgürlük bir kalıp değil yani. Yani özgürlüğü bir kalıbın içine sokamıyorsun. Adam diyor ki ben soyunursam özgür olduğumu hissediyorum. Birisi de diyor ki içki içersem özgür olduğumu hissediyorum. Çok da iyi biliyorum, kendi yakınlarımdan birisi de diyor ki ben kapandığım zaman kendimi özgür hissediyorum diyor.
Evet. Evet.
Mesela bir eve bir perde taktığımızda geçen benim hanımım kendisi de dedi ki ya sanki daha çok özgürleştim diyor. Perde kapandı.
Kardeşim bir kere her şeyden önce özgür, ekonomik bir özgürlüğümüz yok. Özgürlük aç açına özgürlüğü ne yapalım? Adam mesela atıyorum köfte yiyor. Ben de ki özgür olup köfte yemek istiyorum. Bu bir yani abinin dediği gibi özgürlüğü kalıptan kalıba sokabiliriz. Bir kere her şeyden önce ekonomik olarak bir özgürlüğümüz yok. İlk önce buna bir çare bulsunlar. Adam iki bin iki yüz lira maaşla dört tane çocuk, ev kirası. Neyin özgürlüğü bu?
Ee, Erdoğan'ın ülkesi ifadesi ne demektir sizce?
Ta. Ya bu, bu Erdoğan ülkesi değil, bu bizim ülkemiz.
Neden peki Erdoğan'ın ülkesi demiştir sizce?
Kalkıp da Erdoğan'ın ülkesi. Vallahi bilmiyorum neden demiş olabilir ki. Ya, o da kendini, o bir kere bundan kaç sene önce Erdoğan hakkında neler konuşuyordu. İlk önce kalksın onları bir izlesin.
Bir yüzü kızarsın, utansın, konuşacaksa kalksın o zaman konuşsun. Biz hesap sormazsak şerefsiziz, namussuzuz, namerdiz dedi. Şimdi yanında İçişleri Bakanlığı yapıyor.
Şimdi Erdoğan'ın ülkesi, şimdi bizim milletimizde şöyle bir yanlış algılama var. Tabii bu biraz e, basından dolayı, siyasetçilerin ağzı biraz da zihniyetten dolayı. Şimdi hükümeti ya da bir şahsı devlet yerine koyamaz. Şimdi Erdoğan bir devlet değil. Erdoğan tamam Türkiye Cumhuriyeti'nin resmi cumhurbaşkanıdır. Herkes onun kişiliğine olmasa da makamına saygı duyması gerekiyor. Bu hem kültürümüzde var öyle bir şey, hem de normal Mustafa Kemal'in kurduğu ülkede var böyle bir şey.
Evet.
Bundan dolayı Erdoğan'ın ülkesi, şimdi bu ülke Türkiye Cumhuriyeti Türk milletine ait. Yani şahsın ya da Atatürk'ün de değil.
Hı hı.
Atatürk bu ülkeyi kurarken millete ya da gençliğe emanet etti. Ha dediğim gibi bu tabirler yanlış.
Değil.
Özgür ifade etme durumu var. Ee, o kadar özgürüz ki vatan hainleri özgürce vatan hainiz diyebiliyor yani. Bundan başka nasıl bir özgürlük olsun ki?
Nasıl mesela?
Ee, ülkede mesela P K K sempatizanlığı rahat bir şekilde yapılıyor. Ee, keza aynı şekilde milletvekilleri bu devletin bekasını sıkıntıya düşürecek olayları takdir edecek duruma kadar gelebiliyorsa burada özgürlük var yani.
Bence doğru bulmuyorum bu açıklamayı yani.
Neden?
Bence öyle değil.
Neden?
Yani herkes sizce özgür mü düşünce olarak? Öyle olsaydı e, düşündüğünü yazan yazarlar ya da düşündüğünü yazan insanlar içeri girer miydi? Düşünce özgürlüğü nerede? Ben olduğuna inanmıyorum.
Erdoğan'ın ülkesi ifadesi ne demektir sizce?
Padişahımız çok yaşa mı demeliyim? Ne demeliyim şu an bilemedim.
Sizin iş, siz öyle mi anlıyorsunuz bu açıklamadan?
Yok ben hani ne demeliyim bilemedim yani. E tabii ki de yani hani onun e, cumhuriyet e, yönetim şeklinde sadece başkanlar ve cumhurbaşkanları vardır. E, hiç kimsenin ülkesi diye bir şey yok. Çünkü ülke millete ait bir şeydir.
Erdoğan'ın ülkesinde herkes kendini özgürce ifade edebiliyor, korkmadan yaşayabiliyor dedi. Doğru mudur? Ne düşünüyorsunuz?
Ben devlet memuruyum.
Ha, tamam.
Şu anda konuşmaktan korkuyorum. Bu kadar söyleyebilirim.
Abi Erdoğan'ın ülkesi yok, milletin ülkesi var.
Öyle dedi. Anladım.
Hani millet onu çıkardığı için onun adını koydular. Normalde burası Atatürk'ün ülkesi.
Anladım. Atatürk'ün ülkesi olur mu peki?
Aynen.
Bir liderin ülkesi olabilir mi?
Olur abi. Olabilir abi.
Anladım.
Liderse her türlü olur.
Erdoğan'ın ülkesi ifadesi ne demektir sizin?
Orada yanlışlık, orada yanlış.
Ne demektir peki?
Yani kim bu ülke kimsenin babasının malı değil. Kimse de parayla almadı bu ülkeyi. Bu ülkenin sahibi orada Çanakkale'de yatanlar, şehitlerimiz.
Anladım.
Yani onun için kimse yani Erdoğan'ın ülkesi, ne bileyim Kılıçdaroğlu'nun ülkesi gibi terimler yanlış yani. Burası Türkiye Cumhuriyeti. Türkiye Cumhuriyeti'nde her vatandaşı ülkenin sahibidir.
Anladım.
Erdoğan ülkesi diye bir şey yok. Burası Türkiye.
Yönetenin ülkesi değildir, yönetilenin ülkesidir, halkın ülkesidir.
Anladım.
Erdoğan'ın ülkesi diye bir şey yok.
Anladım.
Bu ülke hepimizin ülkesi. Erdoğan da kendini ülkesine adamış, bizim başımızda olan reisi cumhurumuz. Tamam kardeşim?
Teşekkür ederim abi. Sağ olasın.
Vallahi Sivri soğuktur diyelim biz.
Bu şekilde mi cevaplayacaksınız?
Evet. Evet.
Neden?
Ya ne bileyim işte görüyoruz son zamanlarda sosyal medyada. Konuşan atıyorlar içeri.
Doğru mu bunlar peki?
Doğru tabii.
Mesela özellikle Cumhurbaşkanı'nı eleştirirken sert bir tepkiyle mi karşılaşıyor vatandaş?
Ya insan kendini açık açık konuşuyor, özgür özgürlük orası. Özgür konuşuyor. Ama adam içeri atılıyor. Adam doğruları konuştuğu için daha doğrusu.
Anladım. Peki Erdoğan'ın ülkesi ifadesi ne demektir?
Zaten bu devirde öyle. Ee, Erdoğan yanlıların ülkesidir.
Anlamadım.
Karşıt görüşü Erdoğan'ın ülkesinde yaşayamaz. Bana göre böyle.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu yaptığı açıklamada Erdoğan'ın ülkesinde yaşamaktan kimse korkmuyor. Herkes kendini özgürce ifade edebiliyor dedi. Ne düşünürsünüz? Doğru mudur?
Doğru. Kılıçdaroğlu ne diyor? Ne diyor? Ondan daha şeyi var mı? Var mı söyle.
Anladım abi.
Ha, söyle var mı yani?
Peki Erdoğan'ın ülkesi ifadesi sizce ne demektir? Erdoğan'ın ülkesi nedir?
Ülkesini bak o kadar tazilimi o kadar şey, Örde, ö, şey Erdoğan bu memlekete geldi bak kaç seneden beri geldiğini öz, özgürce milleti yaşattı.
Evet.
Kim derse desin ben inanmam.